Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün saat 3'te, gördüğünüz gibi saat 3, Didomido Nimet'i tersten dinleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Videoları yorumlara yazabilirsiniz. Fazla uzatmadan başlayalım. Dediğim gibi videoyu beğenip kanalıma abone olsanız çok mutlu olurum. Bu arada abone ol tuşunun yanında şurada abone oldunuz. Mesela şurada abone oluyorsunuz. Altında bildirimler var. Çan. Hatta buraya koyuyorum çanı. Bildirimlere bir kere tıklayın. Tümünü işaretleyin. Bunu yaparsanız video attığımda haberdar olacaksınız. Size bildirim gelecek ve videomu hemen izleyebileceksiniz. Hemen şarkıyı ters çevirelim. Bu arada Premiere Pro'dayız. Şimdi şuradan Speed Ration dedik. Bir şey göremiyorum şu anda. Şöyle. <laughs> Şu anda arkadaşlar şarkımızı ters çevirdik. Dediğim gibi saat 3, hatta tekrardan bakıyorum. Saat 3'ü 12 geçiyor. Şöyle gözüküyor mu şu anda, ışık var aslında. Işık olmazsa arkadaşlar o da bu kadar, bakın şöyle. Yani çok karanlık. Işığı açıyorum bu şekilde. Ve şu anda şeyde de ışık var, hatta yukarıda da ışık var. Ama çok az geliyor ışık. Gördüğünüz gibi saat açılmıyor lan. Gördüğünüz gibi saat 3'ü 12 geçiyor. Fazla uzatmadan başlayalım hemen. Başladı. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Videoyu 10 saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. 1. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. 2. Bu videoyu beğenmek. 3. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansını ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Şey gibi böyle Almanca gibi. Dur şu durdur tuşunda olsun elimde. Ha. Showme'ninden bir şeyler diyor. Şarkı çok değişmedi mi arkadaşlar? Bir saniyelik orijinalini açayım ya da açmayayım. Orijinalini biliyorsunuz zaten. Gerek yok orijinalini açmaya. Devam edelim. Çok değişik. Neyce bu sence?
Arapça olabilir.
Çok değişik böyle ya. Çok değişik şarkı. Çok değişti öyle.
Arapçaya kayıyor.
Aynen. Harbiden Arapça gibi harbiden. Aynısı hatta. Arapça böyle biraz hızlandırmış, böyle ses kısılmış, değişik bir şey. Bu arada şuraya bakıyorum. Orada monitör var. Tam monitörün ortasına monitörün önüne kamerayı koyduğum için şu sağ taraftan bakıyorum. Göremiyorum o yüzden. Arada bir kayabilir gözüm. Hadi devam edelim. Bu arada bir kelime bile <laughs> anladıysanız anladığınız kelimeyi yorumlara yazın. Hiçbir şey anlamadım şu anda. Galiba daha nimet kısmına gelmedi. Tersten çevrildi ya, tersten alıyor. O yüzden nimet kısmına gelmedi daha.
Bu arada bilgisayar çekilişi var. Daha demin videonun başında açıklamışımdır büyük ihtimalle. Bilgisayar çekilişinde detayları açıklama kısmında katılabilirsiniz. 1000 abone olduğumda açıklayacağım. Devam ettirelim. Çok değişik ya. Çok değişik. Geliyor. Nimet nimet geliyor. Gördün mü? Nimet nimet arkadan hafiften geliyor bak. Çok azıcık daha geri alayım. Bir dakika. Timet timet böyle bir şey diyor bak. Metin metin bir şeyler diyor. Bak dinleyin. Hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Çok değişik oldu ya. Ruhi de bir şeyler dedi. Şu anda nimet kısmında mı acaba? Şurayı keselim bakalım arkadaşlar, bakalım. Şöyle şurayı ters çevirelim. Şöyle düzeltelim yani. Bir de böyle dinleyelim biraz. Şu an başıymış burası. Yerinde sardım ay, kalbim karıştırır aklım. Telif yiyeceğiz, hemen ters çeviriyoruz tekrardan. Telif geliyordu az kalsın arkadaşlar. Ya göremiyorum da ya, kamerayı tam ortasına koydum. Tamam. Devam ettirelim.
Tenimde nemlik var.
Lan değişmedi. <laughs> Tamam. Şu an nimet nimet kısmında. Aynen nimet nimet diyor ama değişik tersten söylüyor bakın. Bak. Bak. Temin temin diyor. Temin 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 net bir şeyler diyor.
Saat kaç olmuş? 3'ü 17 geçiyor. Ve şarkı bitti aniden. Arkadaşlar tersten değişik olmuş. Gece 3'te dinleyince daha değişik oldu. Yani bildiğiniz gibi gece 3'te her şey oluyor. Gece 3'te beni siren kafa arıyor. Sonra siren kafa ile tartışıyorum. Bildiğiniz gibi Bekka ile konuşuyorum. Bir şeyler oluyor. Bana hep bir şeyler oluyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bundan sonra öyle. Hep bana bir şeyler oluyor. Saat 3'ü 17 geçiyor gördüğünüz gibi. Nimeti tersten dinledik. Bu kadar oldu. Güzel oldu mu? Değişik oldu. Dinlenir mi? Dinlenilmez. Gece 3'te asla dinlenilmez. Hatta siren kafa bile gelebilir yanıma. Hatta şu anda siren kafa kapıyı açabilir. Tıklat kapıyı, kapıyı tıklat, kapıyı tıklat. <laughs> Arkadaşlar yani gece 3'te siren kafa bile kapıyı tıklatabilir şu anda. Oğlum tıklasana kapıyı. <laughs> Arkadaşlar yani gece 3'te hiçbir şey belli olmaz. Şu anda kapı bile tıklayabilir. Aa, siren kafa. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip alt taraftan da abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi bildirimleri de açın. Tümünü işaretleyin. Bu kadar arkadaşlar, yapacak başka bir şey yok. Bak, videoyu beğenmek 2 saniye, yorum yapmak 4 saniye, abone olmak da kaç saniye olsun? Abone olmak da 1 saniye. Hepsi toplam kaç saniye oluyor? <laughs> Neyse arkadaşlar işte hepsi 10 saniyede hepsi oluyor. 10 saniyede hepsini yapın. Ben sizler için videolar çekiyorum. Siz 10 saniyenizi ayırıp videoyu beğenip yorum yapıp abone olup da bildirimleri açın. Bu kadar. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Didn't even get to cross.